Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FIFA hakkında yani bazı bilgileri vereceğim size. Evet arkadaşlar, burada yani FIFA oynayan yani bir sürü yani kişi falan vardır arkadaşlar, ama yani oynamayan da vardır. Yani ben sadece arkadaşlar yani bilgi amaçlı çekiyorum arkadaşlar bu videoyu. Mesela arkadaşlar şimdiki yani FIFA'da coin hilesi var mı arkadaşlar? Yani para. Yani para ile arkadaşlar yani arkadaşlar şimdi size göstereyim. Mesela arkadaşlar benim oyuncularım arasında yani şöyle değişik bir Martinez var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mesela arkadaşlar burada mavi yanıyor. Yani burada satsam arkadaşlar böyle 2 yani 2-3 dakikaya falan satılır arkadaşlar. Yani bu satış falan arkadaşlar yani hilesi falan. Yani burada Neymar arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hızlı düşüşe şey yapmış arkadaşlar. Keşke yani bugün alsaymışım demişim. Mesela arkadaşlar şimdi buradan bakalım. Mesela Ronaldo. Arkadaşlar şimdi satın ala basıyoruz. Bu arkadaşlar şurada kırmızı gösteriyor. Yani arkadaşlar bu oyuncudan bu fiyata yokmuş arkadaşlar yani. Mbappe'ye bakıyoruz arkadaşlar. Mbappe'den mesela arkadaşlar 2 milyon 980'e varmış arkadaşlar. Ama 2 milyon 690'a yokmuş. Neymar'da mesela arkadaşlar. 2 milyon 870'e yok ama 3 milyon 180'e var arkadaşlar. Oblak'ta falan da arkadaşlar. Oblak'ta arkadaşlar yani şu kırmızı gördüğünüz hiçbiri yok arkadaşlar. De Bruyne falan arkadaşlar yani. Yani arkadaşlar bu coin hilesiydi. Yani bu coin, yani satmak istediğiniz zaman arkadaşlar mesela o mavi şey varsa arkadaşlar en yüksek bile olsa arkadaşlar direkt hemen satın al falan yapın arkadaşlar. Yani çok hızlı gelme ihtimali var. Evet arkadaşlar, hazırsanız ikinciye geçelim. Arkadaşlar bu sefer de arkadaşlar para nasıl hızlı kasılır? Yani o da arkadaşlar pazarda yani nasıl o kadar şey yapabilirsiniz? Bu arkadaşlar para yani. Arkadaşlar parayı nasıl hızlı kasarsınız? Şimdi arkadaşlar size onu söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi yani mesela yine pazara giriyoruz. Arkadaşlar yani Haaland mesela gelelim arkadaşlar. Buradan arkadaşlar en düşüğüne yaparsanız arkadaşlar kâra girersiniz. Yani paranız daha fazla gene kalır yani bu oyuncu alacak zaman. Ve arkadaşlar yani şimdi size şöyle söyleyeyim. Mesela bir oyun yani görevlere girelim arkadaşlar. Mesela şu an benim görevlerimde yani hiçbiri yok. Mesela arkadaşlar burada gördüğünüz gibi günlük ödüllerin hepsini yapmanız lazım arkadaşlar. Onları yaptıktan sonra falan arkadaşlar böyle yani günlük giriş diyorum, yıldız biletine falan arkadaşlar geliyor böyle.
Yani ondan sonra TOTS arkadaşlar. Bu TOTS yedekleri falan arkadaşlar, yani onlar önemli. 2 dakika gülüm. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar TOTS yerinde yani böyle yapılabilir arkadaşlar. Ama TOTS yerinde bir değişik arkadaşlar. Yani TOTS yerinde gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yani şey var. Topluluk yedekleri teklif falan arkadaşlar. Abi buradan 200 tane TOTS'u aldığınız zaman arkadaşlar direkt yapabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar yani böyle Bundesliga, Premier Lig. Bakalım. Mesela arkadaşlar ben en son buradan hangi ödül almışım? <laughs> Ödül almamışım arkadaşlar. Yani böyle arkadaşlar TOTS'un ana yerinden mesela arkadaşlar buradan. Buradan da arkadaşlar kazanabilirsiniz. TOTS bileti ne alaka? Ama TOTS biletine bir girelim arkadaşlar biz yine de. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bu bize 200 bin verecek. Ama arkadaşlar yani burada arkadaşlar şu yıldız biletinden almanız lazım. Yıldız bileti kredisi. Premier Lig'de arkadaşlar yani böyle. Bundesliga, La Liga Lig falan. Yani arkadaşlar FIFA'da arkadaşlar yani para yani arkadaşlar yani hile falan yoktur arkadaşlar. Siz emeğiniz arkadaşlar yapabilirsiniz yani böyle işleri. Division Rivals'te arkadaşlar mesela yani buradan da bir tane arkadaşlar ama burada taktik arkadaşlar abi. Burada arkadaşlar mesela bizim teke tekte dünya klasmanına çıkmamıza çok az kalmış. Karşı atakta çıktık arkadaşlar. Bize 240 bin verdiler burada. Yani şimdi arkadaşlar ben yani teke tekte arkadaşlar dünya klasmanına çıkarsam, şimdi arkadaşlar geçeyim hemen hızlı. Teke tekte arkadaşlar dünya klasmanına geçersem arkadaşlar 240 bin, ama dünya klasmanına 2'ye çıkarsam arkadaşlar karşı atakta 320 bin falan arkadaşlar. Yani arkadaşlar burada da yani takımın yani burada arkadaşlar yani böyle şeyler FIFA mobil görevleri. Ve arkadaşlar günlük görevlerden yani belki de yani FIFA'ya yeni başlayanlar vardır, görmeyenler vardır daha buraları. Arkadaşlar şimdi mesela siz buradan bunları oynadınız. Ödüllere girdikten sonra mesela arkadaşlar. Mesela arkadaşlar buradan 5 tane olursa buradan arkadaşlar 80 bin alabiliyorsunuz. Böyle bir şey de var arkadaşlar. Daha iyileri de var arkadaşlar. Yani takıma gelelim arkadaşlar. Mesela yani şimdi şu 5 seviye falan var ya arkadaşlar. Ya ben bunlara hepsini seviye bastım. Ondan sonra arkadaşlar yani seviyeleri aktarmak için yani böyle gelmiyor ya arkadaşlar. Onun için arkadaşlar yani yıldız biletinden ilerleyebilirsiniz. Mesela benim yani böyle arkadaşlar en yüksek gen yaptığımız zaman arkadaşlar yani en yüksek gen yapmanızı fazla tavsiye etmem arkadaşlar. Yoksa oyun kadroyu yani şey yapıyor arkadaşlar, bayağı bir kötü yapıyor. Böyle kalsın arkadaşlar bizim kadromuz. Hatta böyle değil de böyleydi.
Böyle kalması lazım arkadaşlar kadromuzun bizim. Yani böyle daha iyi şey yapıyor arkadaşlar. Mesela Neymar'la biz bunun yerini değiştirirsek mesela kimya düşüyor arkadaşlar. Yani böyle buradan görebilirsiniz arkadaşlar hangi ligde falan oynadığını. Mesela bizim arkadaşlar Hector'umuz Almanyalı Bundesliga falan. Yani arkadaşlar böyle. Yani aslında arkadaşlar yani her şeyin bir kolay çözümü var. Yani beceri geliştirme arkadaşlar. Mesela yani burası ya ben arkadaşlar burada fazla bir yani biriktirsem de alamıyorum. Bu arkadaşlar size son bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yani bunu kesinlikle fazla kimse bilmiyordur. 2 dakika arkadaşlar. Bunu kesinlikle arkadaşlar fazla bilen yoktur. Yani bunu arkadaşlar gösteriyorum şimdilik. Kaynaklara girelim arkadaşlar. Kaynaklar dedik. Buradan arkadaşlar beceri hareketler alabiliyorsunuz. 500 elma, 500 cevher verip alabiliyorsunuz. Ben buradan arkadaşlar almışımdır. Hatta size göstereyim. Yanlışlıkla girmediysem bir yere. Buradan arkadaşlar mesela şimdilik beceri hareketinin nasıl bir şey olduğunu da görebilirsiniz mesela arkadaşlar. Ben arkadaşlar buradan yani yana doğru topuktan topuğa falan aldım arkadaşlar. Ondan sonra değiştir diyoruz. Ben buradan arkadaşlar bunu boşa aldım değil. Topu geri çekip dönme. Bunu ben mi aldım bilmem, yani bunu ben almışım. Yani ondan sonra gökkuşağı var. Top yuvarlama. Arkadaşlar yani bunu ben değiştirdim. Yani çok boş bir hareket. Yani o yüzden. Neyse arkadaşlar yani bugünlük videomuz bu kadar olsun. Daha fazla arkadaşlar böyle videolar için aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.